Hocam tekrar selamlar. Selim Hoca ben, geldik sorumuzun cevabına. Hatta cevabı vermeden şurada noun clause konusuna kısa bir giriş yapacağım. Dünyanın en güzel, en anlamlı cümlesi. Seni seviyorum. Hocam bu cümleyi özne haline getireceğim. Bak bunu yapmak için that eklemen yeterli. Kocaman bir cümleyi özne haline getiriyorum. Seni seviyorum değil, seni sevdiğim ya da seni sevmem. Özne varsa bize ne lazım? Bir de yüklem lazım. Ne oldu hocam? Bakın kocaman bir cümleyi özne haline getirdim. Devamını da ekledim. Seni sevdiğim kocaman bir yalan. Hocam bunu niye anlatıyorsun? Bunu niye anlatıyorum? Şu sebepten. Yeteneğimiz var. Hocam böyle çevrilir. That ekle önüne, kabiliyetimizin olması, yeteneğimizin olması diye çevireceğim. Seni seviyorum, seni sevdiğim. Yeteneğimiz var, yeteneğimizin olması. Hangi kabiliyetimizin olması? Tespit etme ve küçücük farklılıkların farkına varma kabiliyetimizin olması. Bu ne? O da discriminate'de var. Hocam cevabı bulmaktan daha önemli şey bunu doğru görebilmek, doğru anlayabilmek. Şu gördüğün kısım bu cümlenin öznesi. Özneye bakar mısın hocam? Biz şimdiye kadar hep neye alıştık? I, you, we, they'e alıştık. Özneye bakar mısın? Bir daha alıyorum. Bir gıdanın yağ içeriğindeki farklılıkların farkına varabilmek ve onları tespit etme yeteneğimizin olması ne demek istiyorsa burada suggest that gösterir ki bu kabiliyet, yani yukarıda saydığımız bu kabiliyetin çok önemli, kayda değer bir evrimsel öneme sahip olmuş olması lazım diye çok uzunca bir cümle. Hangi seviye? Hocam 70 seviyesi, 80 seviyesi. Cevabımız discriminate. Tespit etmek, o küçücük farklılıkların farkına varmak. Cevap A. Peki diğer seçenekler ne? Şimdi onlara bakalım. Discriminate. Hocam şöyle göreceksin. Sex discrimination. Yani cinsiyet ayrımcılığı ya da racial discrimination. Irk ayrımcılığı diye karşımıza çıkacak. Distinguish, differentiate. Bir şeyi başka bir şeyden ayırt etmek demek. Hinder. Bakın impediment, hamper. Bunlar üst seviye kelime. Barrier'ı, obstacle'ı sarmıyorum bile. Türkçe çünkü karşılıkları. Ops diyoruz ya. Ops bir şey önümüze çıktığı zaman ups derler ya. Ya da bariyer aynı kelime. Engel ya da bir şeye engel olmak. Bu kelimeyi şöyle öğrenin. Mine, maden, madenin altını kazımak. Hocam bir şeyin temelini çürütmek demek. Bir fikir olabilir, bir düşünce olabilir. Undermine dediğimiz zaman altını kazmak, çürütmek demek. Peki tackle ne? Handle with alır. Cope with bir şey daha ekle.
Deal with, tackle with. Bir şeyle uğraşmak ya da baş etmek. Protect zaten korumak. Bir daha alıyorum. Discriminate, ayrımcılık yapmak. Şu gördüğümüz kelimeler engellemek. Bir şeyin temelini çürütmek hocam. Bir fikir, bir düşünce. Baş etmek, bir şeyle uğraşmak. Şu anda yaptığımız şeyi İngilizceyle uğraşıyoruz. Protect de korumak demek. Umarım ki noun clause konusunda azıcık halletmiş olduk. Görüşelim.